Evet, Türkiye'nin en eğlenceli yarışma programı Cevap Ver Türkiye'ye hoş geldiniz.
Yine harika iki takım gelecek buraya. Birbirinden eğlenceli, hırslı iki takım gelecek. Güzel bir kapışma olacak. Hem eğleneceğiz hem bilgileneceğiz hem de yarışacağız efendim.
Önce kendi takımımı çağırıyorum tabii ki de. <laughs> Hırslı bir takımım var. Kafein takımı geliyor.
Merhabalar. Madarena takımı geliyor alkışlarınızla. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. İşte şarkılarını bayılarak dinlediğimiz harika insanlar. Görüyorsunuz Reyhan Karaca, Mansur Ark, Ali Güven. Alkışlar gelsin bu şahane müzisyenlere. Hakan Küfündur'da 90'lar müziğinin en bilinen DJ'sin abi sen de değil mi?
DJ.
Yani herkes tanıyor, ediyor.
Evet abi, biraz öyle.
Takım kaptanı yapmışlar seni.
Evet öyle.
Hayırlı olsun. Mutlu musun?
Elimden geleni yapacağım diyeyim ama.
Elimde. Reyhan Hanım, neden Reyhan Karaca kaptan değil de Hakan Bey kaptan siz?
Dikkati daha odaklanan diye seçtik.
Konsantre midir?
Evet, evet.
Siz?
Ben de %50 kayıp var konservde.
<laughs> Bütün suçu bana atmak için beni kaptan yaptılar, ben söyleyeyim.
Değil mi? Senin yüzünden oldu demek için değil mi?
Evet.
Tabii tabii tabii
Evet.
Evet.
tabii, aynen öyle.
Sizde konsantrasyon problemi mi var?
Yani çok az yani. O daha dikkatli benden. Şarkıdan şarkıya geçebildiği için.
Böyle ekip olarak da sahneye çıkıyor musunuz?
Çıkıyoruz evet.
Ha, böyle bir yakında var mı bir konser?
Var.
New York'ta var.
New York'ta.
New York, Washington.
Ah harika. Ulaşmak isteyenler nasıl peki?
Ekip olarak. Yani Türkiye'de çok var zaten. Hani Reyhan Hanım ve Mansur Bey'le New York'ta var.
Tabii tabii.
Ali abiyle İzmir'de var. Ve değişiyor.
Sen de gidiyorsun.
Gidiyorum evet.
Vay be ne güzelmiş New York'ta. Ne zaman kaçında?
Yani hocam 10 Mayıs, 11 Mayıs. 10 Mayıs New York, 11 Mayıs Washington.
New York.
Washington.
Harikaymış. Mansur abicim nasılsın?
İyiyim.
Keyfin yerinde.
Şükür gayet iyiyim.
Vallahi seni görmek ne güzel.
Sizi de aynen öyle oldu.
Vallahi her yaptığım programa mutlaka bir gelirsin abi. Bir şansını, uğrunu bir alırım. O yüzden bu Cevap Ver Türkiye'de gelmen çok iyi oldu vallahi.
<laughs> Hadi bakalım. Bugün ne olacak bakalım. Teşekkür ederim davetiniz için.
Aynı takımda olmak da zevk. Ne demek abi? Sen hırslı biri gibi durmuyorsun. Sen böyle vur ensesini al lokmasını tarzı biri.
Belli oluyor değil mi ya?
<laughs> Hiç hırsı yok.
Kaptan da beni değiştirin dedi.
Değil mi? Kaptan seni mi yaptılar?
Tabii önce oydu.
Hiç ya. Ne böyle çok hırslı duruyorsun. Ne böyle karşı tarafa bir işte şey yapayım, laf edeyim, o yok.
Hayatta yok.
Hep kendi işinde gücünde.
Yumuşak yumuşak. Yumuşak yumuşak.
Çok yumuşak.
Tabii ya.
Hırs?
İşimle ilgili, evet. İşimle ilgili.
Bugün işin dışında da yarışmayla ilgili bir hırs yükleyebilir miyiz sana?
Deneyelim bakalım.
<laughs> Kendi de
Deneyelim bakalım. Yani ben de merak ettim şimdi.
Ali abi sen daha hırslı duruyorsun ya.
Hırs zaten göbek adım ya.
Göbek, ha, bana bir tane lazım. <laughs> Lütfen bir takımda Bir tane.
Bir tane mi?
Hani en az bir takımda bir tane ihtiyaç var.
Tamam,
Kaptan niye kaptan olduğunu bilmiyor. Reyhan Hanım diyor ki ben de %50 konsantrasyon problemi var. Mansur Ak diyor ki ben çok kibarım.
Ama Öyle değil. Hayır, yarışmaysa yani elimizden ne geliyorsa yapacağız.
Öyle değil deyip durdurup yine elimizden ne geliyorsa yapacağız diyorsun. Daha hırs istiyorum ben. Onları Parçalayacağız, mahvedeceğiz falan.
Yapacağız.
Onlar arkada bak bakışlar.
Aynen abi. Çünkü yani konserlerde de böyleler bunlar. Yani Hep hırsız böyle şey.
<laughs> Kibar mı?
Ben çıkıyorum, domine ediyorum ortamı.
He.
Öyle yani. Yoksa...
İyi ki varsın Ali.
<laughs> Yani normal hayatta da böyleler.
Ya Ali olmasa var ya.
Konserlerde de hep devamlı böyle itmen lazım bilmem ne.
Kibarlıkla, şeyle.
Yani.
Biz zaten makarenaydık. Karşı tarafın hırsını görünce madarena yaptık.
Hayret, nasıl şarkıcı
Makarena için. Makarena. Makarena 90'ların en sevdiğimiz şarkısı.
Evet. Çok hırslıyız falan deyince karşı tarafa biz de madarena yapalım.
Yok ya.
<laughs> Madarena yapalım.
Ama isimler de kafein. Buyurun sizdeyiz.
Biz aşırı hırslıyız. Ya hepiniz ayrı ayrı bakıyorum. Hepiniz böyle gözleriniz parlıyor ya. Parçalayacak gibiyiz.
Heyecanlıyız.
<laughs> Çok korkuyorum olacaklardan. Hoş geldiniz Gizem.
Hoş bulduk canım.
Ne yapıyorsunuz?
Teşekkürler. İyiyiz çok şükür. Burada olduğumuz için çok mutluyuz.
Biz de çok Teşekkür
Tekrar hayırlı olsun. Zaten ekran başında izliyorduk. Yani çalışmamız o kadar. Yoksa ekstra bir hazırlık yapmadık yani.
Kesin var.
Kesin yapmışsınız.
Acayip çalışılmış. Neyse ben girmeyeyim araya.
Hakan Survivor'da.
Evet.
Lila ne yapıyor? İzliyorsunuz, özlüyorsunuz.
Evet, çok Lila da heyecanla izliyor. Zaten bir yandan özledi tabii, neredeyse 3 ay olacak.
Evet.
Ama ekran başında izlemek de çok keyifli, çok heyecanlı. Böyle kazanınca işte Lila diye falan bağırınca çok mutlu oluyor. Biz de heyecanla izliyoruz. Biraz tabii düellolara fazla katılıyor. Seviyor düelloyu. <laughs> Biraz heyecan yaratıyor evde ama bakalım.
Evet.
Öyle.
İnşallah başarılı başarılı, güzel güzel sakatlıksız gitsin.
gidiyor. Hepsi için.
Takım kaptanı da sen olmuşsun.
Evet öyle oldu.
Nasıl oldu? En hırslı sen misin?
Değilim aslında burada.
Daha beterleri.
Daha beterleri var mı?
Hani program karışmasın, yarışma birbirine girmesin
Aynen, Bilemeyince bir alttan
En böyle yumuşak olanı Gizem'i başa mı koydun?
Bakalım yani çok böyle yani tabii ki iddialıyız da önden şey yapmayalım.
Önden belli etmeyelim.
Elimizden geleni yapacağız.
Hayırlısı kısmet. Hoş geldin Buse. Az önce diyorsun ki kaybedersek ben gece uyuyamam.
Uyuyamam. Ben nefret ediyorum kaybetmekten. Hiç hoşlanmam.
İhtiyacım olan
Olabilir ama.
Böyle güzel insanları üz ondan sonra uykusuz bırak. Yakışır mı bize yani?
Bu kadar iddialı açıklamaya sen yine sen yumuşak karşıladın bunu ha.
Uyuyamam.
Uyumazsan uyuma, bu gece de uyuma diyeceksin.
Hayır, Sebep olacağız.
Acıma yok.
Sebep ol, acıma. Abi ben Ali Güven'leyim abi. Bu bir gece de uyumasın abi. Onlar iki çocuk büyütmüş kadın. Onlar zaten yere uyanık 5 yıl
Uyur gezer.
Uyur gezer bir haldeyiz.
Sıkıntı yok, uyumaz ya.
İmha grubuyuz biz.
Hırslısın ama çalıştığın gibi de anlıyorum.
Hırslıyım. Yani bayağı izledim sizin bölümleri.
Süper.
Çıkabilecek sorulara falan çalıştım ama tabii bilmiyorum. Böyle buraya gelince belki...
Ben var inanılmaz güveniyorum. Şu ana kadar bana en güven veren takım sizsiniz. Gerçekten. Bravo.
İşte budur.
İhtiyacım olan takım. <laughs> Onur Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İzlemekten aşırı keyif aldım birisiniz.
Teşekkür ederim.
Burada olduğunuz için çok mutluyuz gerçekten.
Ben de aynı şekilde.
Çok keyifli bir yarışma olacağına çok çok eminim.
Teşekkür ederim. Vallahi keyifli, bir o kadar çekişmeli. Çünkü ben küçükken yılbaşı gecesinde ailecek tombala oynarken kaybetmiştim. Ve gecenin sonunda ablamın saçına sakız yapıştırdım. O yüzden kafalara dikkat, kafalara dikkat <laughs> diyerekten.
Mükemmel. Mükemmel ya.
O yüzden hırslıyız.
Hırslıyız.
İnşallah da alacağız yani.
Allah Allah.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizden de bir iddialı açıklama bekliyorum açıkçası. Çünkü artık 4'te 4 yapmamız lazım.
Ben beklemiyordum bu kadar iddia.
<laughs> Vallahi.
Ama yani elimizden geleni yapacağız tabii ki.
İşler karıştı.
Ben rezil olmayalım noktasındayım.
Oranın Mansur Ark'ı belli oldu.
Bir de sizi dördüncü olarak seçmişler. En iyi sizsiniz demek ki takımda.
Denk geldim ama burayı isterdim yani ben.
Şu an üçü de bilecek kolay şeyleri.
Ben o kadar atak değilim.
Siz en zorları bileceksiniz.
Oo. Ya.
Ay Berfu, bunu ben hiç düşünmedim.
Ya.
Evet. Size çok güveniyorlar demek ki.
Ya o yüzden. Sürpriz.
Talihsizlik olmuş o. Neyse.
Birlikte bir tiyatro oyununuz da var aslında.
Evet.
Evet.
Onu da duyurmuş olalım.
Evet.
Freud'un İnsanları.
Hı hı. Freud'un insanları yaklaşık işte bir 80. oyunumuzu oynuyoruz. Gayet de güzel, şehir şehir dolaşıyoruz.
Evet.
Yaklaşık 45-50 şehirde 40 bin seyirciye ulaştık. Güzel gidiyor şimdilik çok şükür. İnşallah sezonu bu şekilde tamamlayacağız.
Müthiş valla. Hemen gelmek isteriz.
Teşekkürler.
Bak merak ederiz.
İnşallah bekleriz.
Nerede
Ben de sizinkine
Hevesle de geliriz.
oynuyorsunuz genelde?
geleceğim inşallah.
Vallahi bekleriz. Nerede oynuyorsunuz şu an? Daha çok.
Valla şu an sürekli değişiyor.
Bütün
Karışık yani.
Bütün
Sabit bir yer yok.
Türkiye'de oynuyoruz.
Türkiye'de oynamadığımız yer kalmadı salon olarak.
Yok yani.
40-50 şehir inanılmaz gerçekten.
Evet.
Bulabildiğimiz her yerde oynuyoruz gibi bir şey.
Yani bütün Anadolu'yu gezdik, Karadeniz, Doğu Anadolu, Güneydoğu bayağı gittik. İşte İstanbul'da da Nisan, Mayıs aylarında bol bol oynayacağız diyelim.
Harika. O zaman evet biz de bekliyoruz.
Karşılıklı bekliyoruz. Biz de size gelelim, siz de bize gelin.
Aynen öyle.
Çift
İadeci.
Gelelim.
terapisiyle.
Aynen öyle.
Gizemler geldi.
Geldik, evet.
Evet.
Çok güzeldi.
Yaşasın. <laughs> Başlıyoruz hazırsanız Kudret.
Başlayalım buyurun. Hazırım ben.
Eyvah.
Şimdi butonlarımız var ilk soru için. Önce kim başlayacak? Sorumuz geliyor, sorumuz çıkacak. Ondan sonra cevap aklınıza geldiği anda ki baş harfi görmemiz gerekiyor. Baş harfi göreceğiz. Cevap aklımıza geldiği anda ilk basan yarışmaya ilk başlamış oluyor. Hazırsak efendim gelsin sorumuz.
İlk sorumuz gelsin.
Kahvesiyle meşhur ülkelerden biri nokta noktadır. Baş harfi alalım.
Baş harfi görünce. Ha.
Ah.
Kolombiya.
Kolombiya.
Madelana takımından ani bir atak.
İşte bu.